Din kültürü ve ahlak bilgisi örnek soruları. İnsanın emeğiyle elde edeceği sonuç arasında güçlü bir ilişki vardır. Bu emeğe fiili dua demek mümkündür. Örneğin derslerinde başarılı olmak için sadece dua eden bir kişiye duana çalışmayı da ekle diyerek onu fiili duaya yönlendirmek gerekir. Çünkü İslam öncelikle emek harcamayı, sonra Allah'tan yardım istemeyi tavsiye eder. Bu metin aşağıdaki kavramlardan hangisine doğrudan örnek oluşturur? Burada arkadaşlar tevekkül kavramından bahsedilmiştir. Yani cevap C şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir olaya göre güzel bahçesi olan bazı kişiler ihtiyaç sahipleri kendilerinden bir şey istemesin diye ürünlerini sabahın erken saatlerinde gizlice toplamaya karar verirler. Ancak bahçelerine vardıklarında bir felaketin ürünlerini yok ettiğini görürler ve bu durumu açgözlülüklerinin bir karşılığı olarak değerlendirirler. Bu olay ile verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Burada aslında cimrilikten bahsedilmiş.